Selamun Aleyküm. Amca Umut Der'den bayram şekeri hem dağıtmıştık ya. Medaha bijvarani buna iyiydi bayram şekeri. Ayak işlere. Selamun Aleyküm. Hacı biz Umut Der'den geliyoruz. Şeker yardımı dağıtıyoruz. Ee, bu, bu size, bu da e, alt katı ama. Tanık oldu. Tamam, hadi kolay gelsin size. Selamun Aleyküm hacı. Kolay gelsin. Biz Umut Der'den geliyoruz. Şeker yardımı yapıyoruz. Size bayramlık şekerinizi getirdim. Buyurun. Hadi kolay gelsin. Ee, Umut Der olarak yardımlarımız sürüyor. Şu an yardımsever vatandaşlarımızın bize getirdiği malzemeleri gördüğünüz gibi güzel bir şekilde diziyoruz, paketleyip muhtaç ailelere yetiştiriyoruz. Fakat e, bunlar yeterli kalmıyor. Biz duyarlı vatandaşlardan, zengin ailelerden yardım talep ediyoruz. Tatvan Umut Der olarak e, Tatvan'da bir gıda bankası oluşturmak, gelen gıdaları güzel bir şekilde e, dizip paketleyip mağdur ailelere daha güzel bir şekilde yetiştirme gibi bir projemiz var. E, bizi seyreden vatandaşlarımızdan bunu istiyoruz, bunu rica ediyoruz. Bizi gelip görsünler, bizi bizimle tanışsınlar, yaptığımız faaliyetleri takip etsinler. Tatvan'da yaklaşık şu an dört yüzün üzerinde mağdur aile e, mağdur aile sayısı var elimizde. Tabii bunların içinde yetimler var, dul, dul olanlar var, muhtaç, birinci derecede muhtaç olanlar var. Allah'ın izniyle hepsine yardımımız, elimizden gelen yardımları yapıyoruz. Tabii e, bunlar kısıtlı kalıyor, yani bunlar yeterli, yetersiz kalıyor. İnşallah yardımlarımız sürecektir.